Ah, Sinan Bey.
Tam vaktinde geldin. Gidiyordum ben de. Telefonun olmaması çok kötü Elif. Evde olup olmadığını anlamak için buraya kadar gelmek zorunda kalıyorum.
Tamam, telefon alabilirim artık. Hemen yarın sabah. İş buldum.
Öyle mi? Çok soğuk. Soban yanmıyor mu?
Sobam yok ki yansın. Ama çok şükür sorun bitti. Bir işim var artık. İlk maaşımla bir soba alıp şu odaya kuracağım.
Hayırlısı.
İki de koltuk aldım mı biraz daha rahatlarım. Merak etme, şimdi sıcak bir çorba yaparım, hemen ısınırız.
Çok iyi olur. Oh, eline sağlık Elif. Çok güzel olmuş.
Kusura bakma, sana ikram edecek daha iyi bir şeylerim yok.
Olsun. Benim de sana iyi haberlerim var. Büyük bir şirkette yine yönetici olarak iş buldum.
Sahi mi? Senin için çok rahatladım. Gün görmüş bir insansın. Senin gibiler yokluğa katlanamazlar.
Bir de özgürlüğümü elime aldım mı kendimi kuşlar gibi hissedeceğim.
Bense kendimi bir daha hiç öyle hissedemeyeceğim. Bebeğim orada, hastanede.
O kadar gençsin ki. Aslında başından daha bir nikah bile geçmemiş. İleride seni mutlu etmek isteyen bir kocan olacak.
Hayır olmayacak. Kimseyi tanımak istemiyorum.
Nermin, sen misin? Burcu, fırtınadan mı korktun yavrum? Kimsin? Niçin konuşmuyorsun?
Sevim. Fırtınadan oldum olası çok korkarım.
Fahiş.
Günaydın.
Günaydın. Ne kadar erkencisiniz böyle. Burada yönetici takımı saat ondan önce gelmez.
Odama alışayım dedim. Eşyalarımı yerleştireyim.
Hayırlı olsun, aramıza katıldığınıza çok sevindik.
Teşekkür ederim.
Ama bizim patronu memnun etmek kolay değildir. Çok şey bekler Davut Bey.
Elimden geleni yaparım.
İyi çalışmalar mühendis bey.
Teşekkür ederim.